Selam. Kitap okumak en güzel kendinden soyutlanıp başka bir dünyada yolculuğa çıkma yöntemlerinden bir tanesi. Ve açıkçası ben küçükken o kadar çok fazla kitap okuyan bir çocuktum ki ortaokuldayken yılda yaklaşık yüz kitap okuduğumu ve okuduğum bütün kitapların isimlerini, konularını, ana fikirlerini, karakterlerini not aldığım defterler tuttuğumu biliyorum. Ama büyüdükçe bu kadar vakit ayıramamaya başladığım kitaplara aslında biraz da bunların işte Twitter tarzında devamlı okuma ihtiyacımızı giderdiğimiz farklı platformların ortaya çıkmasıyla da alakası olduğunu düşünüyorum. Yine de o zamanlarda forumlar vardı ama kitap okumaya devam ediyordum. Sabaha kadar uyanık kalıp kitap okuyordum falan. Ve o tutkuyu aslında işte büyüdükçe biraz daha kaybedip böyle yılda yüz kitaptan on beş yirmi kitaba kadar düştü. Hatta bazen yılda beş kitap gibi sayılara da düştüğüm oldu. Ama her zaman kitap okumanın yeri bende çok ayrı. Okuduğumda kendimi o kadar iyi hissediyorum ki gerçekten bir şey başarmış gibi. Yani benim için böyle devamlı kitap okuma alışkanlığımı kaybedip geri kazanmaya çalıştığım bir böyle bir döngü içerisindeyim resmen. Çevremdeki birçok insandan da bildiğim kadarıyla bu hepimizin yaşadığı bir problem. O yüzden de bir kitap kulübü kurdum. Instagram'da beni takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Bir tane yan hesabım var benim Instagram'da. Adı Tavsiku. Orada biraz daha community gibi takılıyoruz. Kendi aramızda yaptığımız şeyleri o hesapta yapıyoruz. Ve o hesapta paylaştığım bir postun altına dedim ki bana bir kitap önerin ve o kitaplardan bir tanesini seçelim. Mart ayında onu okuyalım. Böylece her ay bir kitap belirleyip her ay bir kitap okuyalım. Beraber tartışalım. Birbirimizi teşvik etmiş oluruz diye düşündüm kitap okumak için. Mart ayı için belirlediğim kitapta o yorumların arasında anlamlı gelen Martin Eden oldu. Bunun sebebi benim Ankara vlogumda Kübra deli gibi Martin Eden övmüştü. O yüzden Mart ayında eğer aramıza katılmak isterseniz Tavsiko hesabını Instagram'dan takip edip Mart ayı için Martin Eden kitabını edinebilirsiniz. Düşündüm ki bugün de biraz kitaplar hakkında konuşalım. Kitaplığımın başına geçtim. Gözüme çarpan kitapları aldım elime. Dedim ki onlar hakkında birazcık konuşalım. Kitaplar hakkında bir sohbet keyifli olur diye düşündüm. Size önereceğim kitaplar olur belki aralarında. Aynı şekilde sizin de bana önereceğiniz kitaplar olursa yorumlara mutlaka yazın. Hadi sohbetimiz başlasın. Bu kitabı ben geçen sene okumuştum. Okuma sebebim de bütün influencerlar bunu, influencerlar bunu hikayelerinde paylaşıyordu. Ve böyle ne kadar muhteşem bir kitap olduğundan bahsediyorlardı. Ve büyük bir hevesle aldım açıkçası. Ama öyle yani muhteşem bir kitap değil. Dizisi sanırım çok güzelmiş. Dizisine de bir yıldır başlayacağım. Hala başlayamadım. I M D B'si de sekiz küsur bir puandı. Yani kitabın anlattığı şey aslında bir toksik bir ilişki tarzı bir şey. Bir kadının gözünden bir de o adamın gözünden anlatıyor. Ve böyle bu kadar toksik bir ilişkiyi sayfalarca okumak da bana böyle daralmış hissettirdi. Çok da hoşuma giden bir kitap olmadı. Ama dizisi dediğim gibi çok seviliyor. O yüzden bakacağım mutlaka dizisine.
Sırça Fanus. Bu kitap Sylvia Plath'in intihar etmeden önce yazdığı son kitap ve ben çok sık Sylvia Plath'e benzetildiğim için de daha özel bilgiyle bu kitabını almıştım. Şiirleri gerçekten hoş ve benim İngilizcemi edebi olarak geliştirebilmek için baktığım yerler. Ve kitabın başında aslında gayet keyifli bir romanken sonlara doğru onun daha da depresifleştiğini ve daha bir bunalıma girdiğini görüyoruz. Bence burada gerçekten hayatında yaşamış olduğu o süreçteki bunalım kitaba yansımış diye düşünüyorum. Sona doğru şey oldum. Abi bu kitap niye buraya bağlandı hissi veriyor. Çünkü bir anda çok depresifleşiyor. Ama yani ilginç bir kitap olduğunu düşünüyorum. Çünkü onun zihniyetinin o yansımalarını, zihnindeki o depresifliğin yansımalarını görüyorsun ve ona birazcık daha yakın hissediyorsun. Yazdığı şiirleri okurken hayatının etkilerini daha çok üzerinde hissediyorsun. O yüzden bence etkileyici bir kitaptı. Hoş da bir romandı. Sadece dediğim gibi sonlara doğru çok fazla depresif bir girdabın içerisine sürükleniyor romanın baş karakteri. Ama bunun da Sylvia Plath'in kendi düşüncelerindeki girdaplardan kaynaklandığını düşünüyorum. Virginia Woolf'u biliyorsunuzdur muhtemelen. Virginia Woolf'un yazdığı bir teknik var. Bu da bilinç akışı tekniği. Bu çok aslında yazması da okuması da zor olan bir teknik. Çünkü normalde bir roman nasıl yazılır? Eğer anlatıcı karakterse onun aklından geçen belli başlı cümleleri görürüz. Olay örgüsüne dahil olan zihinsel düşünceleri görürüz. Ama bilinç akışı yönteminde bizim normalde beynimiz nasıl çalışır? Mesela gördüğümüz her şey hakkında bir şey üretir. Bir sürü şey söyler bize beynimiz ve aralarından biz birkaç şeyi çekeriz öne. Ama bu yazım türünde o akıldan geçen, zihinden geçen bütün cümleleri, bütün kelimeleri ardı ardına yazdığınızı düşünün. Öyle bir yöntem. Virginia Woolf'un missus Dalloway'de bu yöntemle yazılmış bir kitap. O yüzden oldukça okuması zor ama alıştıktan sonra da çok keyifli olan ve gerçekten çok başarılı yazarlardan birisi olduğu için de mutlaka okunması gerektiğini düşündüğüm bir yazar. Bukowski ile ilgili bir eleştiri yapmak için bu kitabı yanıma aldım. Bukowski'nin kitapları çok sevilir ve bilindik bir yazardır. Ve ben hayatını anlattığı bir seri var. Ekmek Arası, Factatum. Bu seriyi okudum. Ve bu seriyi okuduğumda açıkçası Bukowski'ye olan sevgim tamamen bitti ve yani ona karşı bir sevgim de değil de aslında birazdan meraktan okumuştum. İnsanların neyi sevdiğini merak ettiğim için alıp okumuştum ama burada gördüm ki Factatum'da Bukowski çok cinsiyetçi, çok hoş bir karakteri olmayan bir insan ve küçüklüğünde yaşadığı gerçekten travmatik olayların sonucunda gelmiş olduğu bir hal var, kişilik var. Ancak bu kişilik gerçekten çok eril ve hiç hoşuma gitmiyor benim. O yüzden bu hayatını okuduktan sonra Bukowski'yi pek sevmemeye ve edebi yönü ne kadar güçlü olursa olsun ona kitaplarını okumamaya başladım. O yüzden eğer Bukowski'yi seviyorsanız bir hayatını okumanızı öneriyorum. Çünkü en azından yani sadece kötü bir gözle bakmak için de değil. Şu anki kalemine sebep olan bütün o yaşanmışlıklar ki gerçekten kötü bir çocukluk geçirmiş. Onları anlamak, bir yazarın hikayesini bilmek, geçmişini bilmek, onun zihnine yakın olabilmek bence onun sanatına daha güzel bir bağ kurmamızı sağlayabiliyor. O yüzden genelde yazarların biyografilerini, özellikle kendi elleriyle yazdıkları biyografilerini ya da şarkıcıların biyografilerini izlemeyi ve okumayı seviyorum.
Gizli Ajans. Bu benim geçenlerde bitirdiğim bir kitap. Alper Canıgüz aslında bayağı sevilen ve bilinen bir yazar ama ben daha önce hiçbir kitabını okumamıştım. Okuduğum ilk kitabı bu oldu. Dili gerçekten kendine has, absürtlüğü güzel, keyifli ve sürükleyici bir şekilde bize veriyor. Diğer kitaplarına da mutlaka bakacağım çünkü burada ilk defa onunla tanıştım ve onun tarzını biraz sindirmem gerekti. Ama bir sonraki kitabı aldığımda aa bizim Alper Canıgüz ya hissiyatıyla okuyacağım biliyorum. O da bence oldukça keyifli olacaktır. Her sayfada beni ilginç bir yolculuğa sürükleyeceğini bilmek güzel bir his. <laughs> Bu iki kitap benim iki bin yirmide başıma gelen <laughs> en güzel şey. Kirke, şu, bütün böyle en çok satanlar şeylerinde görüp durduğum bir kitaptı. Ondan sonra bir tane markette dolanırken dedim ki bu kitabı çok görüyorum, alayım bari. Ki normalde almam yani bir şey ne kadar çok gözümüze sokulursa o kadar itiliriz ya, öyle oluyorum aslında ama bu kitabı her nedense almak istedim ve hayatımda verdiğim en doğru kararlardan birisiydi. Hiçbir beklentim olmadan, konusu hakkında hiçbir fikrim olmadan başladığım bu kitap Madeline Miller'e olan aşkımı alevlendirdi resmen. Yeni kitap çıkarsa da alsam diye bekliyorum. Gerçi Akileus'un Şarkısı bir önceki kitabı on yılda yazılmış bir kitap. O yüzden çok kısa süre içerisinde yeni kitap çıkarmayabilir ama Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcu. Bu kitabı ben üniversitedeyken okumuştum ve bu kitap benim okuduğum en ilginç kitaplardan birisi. Bir meta kitap aslında ve okuması çok yorucu. Yani beni açıkçası çok yormuştu. Çünkü kitabın içerisinde milyon tane kitap girişi var. Sebebi de baş karakter bir kitabı arıyor ve o kitabı aramak için işte kütüphaneleri geziyor mesela. Eline bir kitap alıyor, bu kitap o mu diye ve o eline aldığı kitabın girişini onunla beraber okumak durumundasınız. Bu bir noktada yorucu ama bir noktada da çok hoş ve ilginç bir serüven. Hem çok hoş kitap girişleri var. Şey diyorsunuz, aa, devamı neydi acaba? Keşke devamı olsa bu kitabın dediğiniz girişler var. Onunla birlikte de o kişinin gerçekten zihninin içerisinde yer alıyormuş gibi hissediyorsunuz. Calvino'nun daha önce hiçbir kitabını okumamıştım. Okuduğum ilk kitabı bu oldu ve gerçekten daha önce hiç böylesini okumamıştım dediğim bir kitap. Çok kendine has bir kitap ve bayağı ilgi çekici bir kitap. Bu kitabı bana siz önermiştiniz. Eve Dönmenin Yolları diye bir kitap. Bu da aslında biraz meta diyebileceğimiz bir kitap. Calvino'dan sonra bunu da o skalaya koyabilirim. Çünkü bu da bir yazarın yazma yolculuğunu anlatıyor şu şekilde. Hem kendi yaşadıklarını hem de yazdığı romanın sayfalarını görüyoruz bu kitapta ve yaşadıklarının romana olan yansımalarını, hangi cümlelerin ne şekilde oraya yansıdığını görüyoruz. O yüzden gerçekten yine ilginç bir kitaptı. E, Calvino'ya kıyasla çok daha hafif, çok bir oturuşta bitebilecek bir kitap. Daha iyi olabilir miymiş? Evet, çünkü bence böyle çok etkileyici bir tarafı ya da çok e, düşündürücü bir tarafı yok ama yöntemi ilginç. Bizim bu şekilde dahil olmamız açısından hoş bir kitap olduğunu düşünüyorum.
Hey Garson, bunu bana Ankara Vlog'undaki Kübra okumam için vermişti. Bu bir akademisyen olan Murat Sevinç'in aslında galiba önce blog ya da bir gazete yazısı olarak yazmaya başladığı Londra'daki garsonluk hikayelerinin bir toplam birleşimi. Ben Ankara Üniversitesi İLEF'te okuduğum için o kampüsün lafının bu kadar geçmesi, aynı zamanda Ankara'nın sözünün geçmesi ve Londra'da yaşadığı bu deneyimlerin tamamen gerçek oluşuyla birlikte çok keyifli bir kitap. Çok şeker bir garsonluk hikayeleri bütünü. Şimdi buraya birkaç tane ergen kitabı adı altında biraz daha lise zamanlarımda okuduğum kitapları getirdim. Eğer ki o tarz kitaplar okumak istiyorsanız şöyle bir öneriyle geldim aslında. Ben İngilizce kitap okuyarak İngilizcemi geliştirmek istiyorum. O yüzden ben şöyle bir yöntem kullanıyorum. Ergen kitaplarını, daha çerez, daha ağır olmayan kitapları İngilizce bir şekilde okumak bence çok anlamlı ve bu konuda size önereceğim yazar John Green olacak. Bende iki tane İngilizce kitabı var ve bu ikisini de ben lisedeyken Türkçe okumuştum. Sonrasında İngilizcelerini aldım. Bizim dönemimizde aşırı popüler olmuştu ve gerçekten de lise hayatımda böyle bayılarak okuduğum <laughs> yazarlardan birisi. Aynı Yıldızın Altında'yı zaten biliyorsunuzdur. An Abundance of Caterines isimli kitabı. Bunun Türkçe adını unuttum, yazarım. Ya John Green'i ben çok seviyorum ya. Yani şu an mesela yeni kitap çıkarsa böyle bir numaralı fanı gibi koşup alırım. Dili çok tatlı. Gerçi birkaç kitabı çok sıkıcıydı. Çok çocuksu diyebilirim. Ama mesela Alaska'nın Peşinde çok iyi bir kitaptı. Gerçi onu lise sonunda okumuştum. Aradan çok fazla zaman geçti. Şu an okusam aynı şeyi hissettirir mi bilmiyorum. Bir diğer İngilizce kitap önerim Anne of Green Gables. Dünya üzerindeki en güzel dizinin kitabı. Ve zaten dizisini izlerken Türkçe altyazıyla izleseniz dahi size çok fazla kelime öğretebilecek bir dizi. O yüzden bunun İngilizce kitabını aldığımda da aynı etki uyandırır diye düşündüm. Henüz okumadım. Kenarda duruyor. Böyle canım istediğinde başlayacağım. Ama çok hoş bir dizi olduğu için de kitabının aynı hoşluğu taşıdığına inanıyorum açıkçası. Ve bugünlük kitap sohbetimiz bu kadar. <laughs> Bu sene mesela bir ya da iki kitap anca okumuşumdur. Şu an Şubat ayındayız. İstiyorum ki her hafta bir kitap bitireyim. Ama bunu her yıl istiyorum ve yapamıyorum nedense. Halbuki oturup bir kitap okumakta ne var yani? Oturuyorsun elli sayfa okuyorsun ama mesela kitabı açıyorum önüme kenardan telefondan bir şey geliyor. Ya da kitaba bakarak aynı cümleyi yetmiş kere okuyarak bir düşünceye dalıyorum falan. Kendime bu disiplini hala tam olarak öğretemedim ama bence gerekli. Sesli kitap dinlemekle kitap okumak arasında araştırmalara göre bir fark yokmuş. Yani sesli bir şekilde kitap dinlediğinizde de kitap okuduğunuzda alabileceğiniz bütün o gelişmeleri dinleyerek de alıyorsunuz. Gerçi okuma hızınız bir tek ilerlemiyordur. Hani o tarz konuda gelişmiyorsunuzdur ama ben de şey düşündüm. O zaman dizi izlediğimizde izlediğimiz dizi eğer gerçekten hoş, böyle güzel cümleler barındıran Anne with an E gibi mesela dizi ise kitap okumuş sayılırız.
<laughs> Kendimi teselli etmek için bulduğum küçük yöntemler. <laughs> Kitaplar hakkında yapacağım sohbet bu kadardı. Eğer sizin de aklınıza gelen bahsetmek isteyeceğiniz kitaplar varsa aşağıya mutlaka yazın. Çünkü sizin önerilerinizi zaten alıp okumayı seviyorum. Ve kitap kulübümüze katılmayı unutmayın. Tavsiye hesabını takipte kalabilirsiniz. Mart ayı için kitabımız Martin Eden. Çünkü Mart var içinde. Çok teşekkürler. Abone değilseniz hoş geldiniz. Haftada iki kere video atıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.